İlkeTv ekranlarından merhaba, mutlu haftalar değerli izleyenler. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Öne çıkan gelişmeler nelerdi? Ekranlarınıza getireceğiz. Öncelikle Ankara'ya bir gideceğiz. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında şu sıralarda toplanıyor. Kabine toplantısı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşiyor. Toplantının ana gündem maddelerini asgari ücret artışı ve Suriye'deki gelişmeler oluşturuyor. Asgari ücretle ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın kabinede bir sunum yapması bekleniyor. Geçtiğimiz hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısında işveren kesiminden bir rakam açıklanmazken Türk İş işçi tarafından 29.583 liralık talebini duyurmuştu. Yeni asgari ücretin de salı veya çarşamba günü yapılacak son toplantıda belirlenmesi öngörülüyor. Öte yandan kabine toplantısında Suriye'deki yeni hükümette kurulması planlanan ilişkiler ve bölgede atılacak adımlar ele alınacak. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın geri dönüş yapan göçmenler hakkında kabineyi bilgilendirmesi bekleniyor. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olası Şam ziyareti de görüşülecek konular arasında. Kabinenin gündeminde ayrıca İsrail'in bölgedeki saldırıları, Gazze'deki insani kriz, Türkiye'nin Filistin'e yönelik yardımları ve uluslararası düzeyde atılması planlanan adımlar da bulunuyor. Toplantı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklama yapması bekleniyor. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ile Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır'ın YNK lideri Bafıl Talabani ile görüşmesi gerçekleşti. Bölgedeki temaslar bugün de sürecek.
Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ile Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır, siyasi temaslarda bulunmak üzere Irak Federal Kürdistan bölgesine gitti. Oluşturulan heyette ayrıca DEM Parti Dış İlişkiler Komisyonu eş sözcüleri Ebru Günay ile Berdan Öztürk de yer aldı. Heyetin ilk durağı Erbil oldu. Heyet burada bir araya geldikleri YNK lideri Bafıl Talabani ile görüşme gerçekleştirdi. DEM Parti basın bürosundan verilen bilgilere göre görüşmede Orta Doğu'daki gelişmeler, özellikle de Suriye'de yaşananlar ele alındı. Çatışmaların engellenmesi ve sorunların barışçıl yollarla çözülmesi üzerinde de durulan görüşmede her iki tarafta Kürt halkı ve Suriye halklarının hak ve özgürlüklerinin korunması, iradelerine saygı gösterilmesi konusunda hemfikir olduklarını beyan etti.
Aynı zamanda Suriye'deki ilgili bütün tarafların ayrım gözetilmeden geçiş sürecine dahil edilmesi, sorunların diyalog ve barışçıl yollarla çözülmesi ve Suriye'nin geniş katılımlı ve demokratik bir yöntemle yeni döneme hazırlanması çağrısı yapıldı. Görüşmede YNK lideri Talabani, Suriye'deki bu geçiş sürecine ilişkin her türlü çözüme destek vereceklerini, bununla birlikte temel prensiplerinin Kürt halkının haklarının korunması olduğunu dile getirdi. Talabani bu amaçla sarf edilen bütün çabalara destek verdiklerini belirterek Kuzey ve Doğu Suriye'dekilerin yanında yer alacaklarını söyledi.
Kuzey ve Doğu Suriye'de SİHA saldırısında hayatını kaybeden gazeteciler Nazım Daştan ve Cihan Bilgin için İstanbul'da cumartesi günü yapılmak istenen basın açıklaması polis tarafından engellenmiş ve çok sayıda kişi de gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınanlardan 9 kişi tutuklandı.
Kuzey ve Doğu Suriye'de SİHA saldırısında hayatını kaybeden gazeteciler Nazım Daştan ve Cihan Bilgin için cumartesi günü İstanbul Şişhane Meydanı'nda basın açıklaması yapmak isteyen gazeteciler polis müdahalesiyle karşılaşmıştı. Basın açıklamasına katılanlardan 59 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlardan 45'i gece serbest bırakılırken 14'ü savcılığa sevk edildi. Hakimlik 14 kişiden 5'inin adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına, gazeteciler Gülistan Dursun, Pınar Gayıp, Serpil Ünal, Hayri Tunç, Enes Sezgin, Osman Akın ile eyleme katılan 3 kişinin daha tutuklanmasına karar verdi.
Haber takibi esnasında kendisine cinsiyetçi hakarette bulunduğu iddiasıyla polise tepki gösteren Jinnews muhabiri Öznur Değer hakkında soruşturma başlatıldı.
Haddinizi bileceksiniz.
Jinnews muhabiri Öznur Değer, SİHA saldırısı sonucu öldürülen gazeteciler Cihan Bilgin ve Nazım Daştan için Mardin'de kurulan taziye ile ilgili gelişmeleri takip ediyordu. O sırada kendisine yöneltilen ifadeler neticesinde kolluk kuvvetleriyle tartıştı.
Çıkarın onu oradan. Gözüme çıktı demek ya.
Değer, polisin kendisine cinsiyetçi hakaretlerde bulunduğunu belirtti. Gazeteci hakkında soruşturma başlatıldı. Mardin Valiliği kendisine yönelik söylemlere tepki gösteren Öznur Değer'le ilgili kamu görevlisine hakaret iddiasıyla adli soruşturma başlatıldığını belirtti.
Katlettiğiniz Rojava'da.
Ayrıca Öznur Değer'in sanal medya hesaplarından ve kimliği belirsiz kişiler tarafından tehdit edilerek hedef gösterildiği öğrenildi.
Yenileceksiniz, yenileceksiniz.
Konuya dair açıklama yapan Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği, cinsiyetçi söylemin cezasız kaldığı, gazetecilerin cezalandırıldığı sistemi kabul etmiyoruz, arkadaşımızın yanındayız dedi.
Ne demek çık üstüme? Haddinizi bileceksiniz. Haddinizi bileceksiniz.
Şanlıurfa Valiliğinden yapılan açıklamada kent genelinde tüm eylem ve etkinliklerin 5 gün süreyle yasaklandığı belirtildi. Valilikten yapılan açıklamada kent genelinde 23 ila 27 Aralık tarihlerinde düzenlenmesi planlanan tüm eylem ve etkinliklerin yasaklandığı açıklandı. Eylem amaçlı kente gelenlerin girişlerine izin verilmeyeceği belirtilen açıklamada yasağın 01'den 27 Aralık 2024 saat 23.59'a kadar süreceği kaydedildi. 6 Şubat depremlerinde aralarında Kuzey Kıbrıslı sporcuların ve tur rehberlerinin de bulunduğu 72 kişi yıkılan İsias Otel'de yaşamını yitirdi. Yargı süreci devam ediyor. Davanın yarın karar duruşması görülecek. 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinde yıkımın en ağır olduğu kentlerden biri Adıyaman. Kentte bulunan İsias Otel de yerle bir oldu. Kuzey Kıbrıs'tan Adıyaman'a giden sporcu kafilesi ve tur rehberlerinin de aralarında bulunduğu 72 kişi orada yaşamını yitirdi. Grand İsias Otel'deki can kayıpları ile ilgili davanın karar duruşması 24 Aralık Salı günü görülecek. Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında otel sahibi Ahmet Bozkurt, oğlu Mehmet Fatih Bozkurt ve mimar Erdem Yıldız tutuklandı. 8 sanıksa tutuksuz yargılanıyor. 3 Aralık'ta görülen davanın 5. duruşmasında mütalasını sunan savcı, sanıkların bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan cezalandırılmasını talep etti. Ayrıca inşaat mühendisi ve mimar olan 4 sanığın meslekten men edilmesi de istendi. Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede ise sanıklar hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 2 yıl 8'er aydan 22 yıl 6'şer aya kadar hapis cezası talep ediliyor. Dosyada Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümünün hazırladığı bilirkişi raporu da bulunuyor. Rapora göre facia göz göre göre gelmiş. Zira ne bina yapımı ile ilgili yönetmelik esas alınmış ne de bilimsel teknik şartlara uyulmuş. Bu kapsamda raporda sanıkların binanın yıkılmasında kusurlarının bulundukları ifade ediliyor. Yakınlarını kaybedenlerse bu duruma isyan ediyor ve kaybedilen herkes için adalet istiyor.
Dün dikkat çeken bir görüşme vardı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Şam'da HTŞ lideri Muhammed Colani ile bir araya geldi. İkili görüşmenin ardından da ortak basın toplantısı düzenledi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Şam'da HTŞ lideri Muhammed Colani ile bir araya geldi. İkili görüşme ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan konuşmasına Şam'da bulunmaktan duyduğu memnuniyeti ifade ederek başladı. Görüşmede Suriye'de geçiş sürecini ele aldıklarını belirten Fidan şöyle konuştu.
Suriyelilerin öncülüğü ve ev sahipliğinde hiçbir dini veya etnik grubun dışlanmadığı kapsayıcı bir yönetim tesis edilmesi gerekmektedir. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve birliği konusunda hiçbir tereddüt yoktur. Asla da olamaz. Bugünkü görüşmemizde bu husustaki ortak irademizi teyit ettik. Bu vesileyle PKK-YPG'ye Suriye'de kesinlikle yer olmadığını bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Fidan, Suriye halkının IŞİD ile mücadele etmesine destek vermeye hazır olduklarını ifade etti.
مساعدة سوريا للنهوض قدما لعلاج مشاكل.
Colani ise Suriye'de geçiş dönemine destek vermeleri için uluslararası topluma seslendi.
Uluslararası toplum Suriye'ye uygulamış olduğu ekonomik yaptırımları kaldırmalı.
Fidan ile Colani düzenledikleri ortak basın toplantısının ardından akşam saatlerinde Şam'da bulunan Kasyun Dağı'na giderek çay eşliğinde şehri seyretti. Başkent Şam'ın merkezinde kentin büyük bölümüne hakim bir yükselti olan Kasyun Dağı, Suriye'de 2011 yılında özgürlük talepleriyle başlayan halk hareketlerini rejimin şiddet yoluyla bastırmak istemesiyle patlak veren iç savaşta büyük önem kazanmıştı. Devrik rejim sivillerin çıkmasını yasakladığı dağa Beşar Esad'ın kardeşi Mahir Esad'a bağlı 4. Tümen askerleri başta olmak üzere yoğun bir konuşlanma yapmıştı.
Almanya'nın Magdeburg kentinde Noel pazarına düzenlenen saldırıda yaşamını yitiren 5 kişi anıldı. Olay yerine giden Başbakan Olaf Scholz kalabalık tarafından yuhalandı.
Almanya'nın Magdeburg kentinde bir kişinin aracını Noel pazarındaki kalabalığın üzerine sürmesi sonucu 5 kişi ölmüş, 200 kişi yaralanmıştı. Pazar günü saldırının yaşandığı yere gelenler ölenleri anmak için çiçek bıraktı, mum yaktı. Makamlar ölenlerin 9 yaşında bir çocuk ve 45 ile 75 yaşları arasında 4 kadının olduğunu duyurdu. Yaralılar arasında 41 kişinin durumu kritik. Olayın ardından Başbakan Olaf Scholz olay yerine gelirken bazı yurttaşların protestosuyla karşılaştı.
Birçok kişi Scholz'u yuhaladı. Saldırının faili 50 yaşında Suudi Arabistan doğumlu bir doktor olan Talip Abdülmohsen olarak açıklandı. İslam karşıtı ve İsrail yanlısı fikirleriyle tanınan failin aşırı sağcı Almanya için alternatif sempatizanı olduğu da iddialar arasında. Daha önce saldırı düzenleyebileceğine dair ihbarda bulunulan fail, cinayet ve cinayete teşebbüs ve yaralama suçlamaları yöneltilerek tutuklandı.
Slovakya Başbakanı Robert Fico, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Moskova'da görüştü. Açıklamasında Fico, görüşmeyi doğal gaz transit anlaşmasını yenilemeyi düşünmeyen Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'ye tepki olarak gerçekleştirdiğini vurguladı.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, başkent Moskova'da Slovakya Başbakanı Robert Fico'yu kabul etti. Görüşme, Avrupa'ya giden Rus doğalgazının Ukrayna'dan transit geçiş anlaşmasının bu yıl sona erecek olması üzerine gerçekleşmesi dikkat çekiyor. Ukrayna üzerinden gelen doğalgaza muhtaç olan Slovakya, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin anlaşmayı uzatmayı reddetmesine tepkili.
Дикістю тільки.
Sosyal medya hesabı Facebook'ta açıklamada bulunan Fico, görüşmeden Avrupa Birliği yetkililerini önceden haberdar ettiğini ifade etti. Fico, ziyareti ayrıca doğalgaz anlaşmasını yenilemeye karşı çıkan Zelenski'ye tepki olarak gerçekleştirdiğini vurguladı. Fico, Rusya'nın Slovakya ve Batı'ya sağladığı doğalgazı sürdürmeye hazır olduğunu, ancak Zelenski'nin tutumu nedeniyle 1 Ocak 2025'ten itibaren bunun neredeyse imkan dışı göründüğünü ifade etti.
Sırbistan'da Kasım ayında 15 kişinin ölümüyle sonuçlanan tren istasyonu kazasının ardından on binlerce kişi hükümeti sorumlu tutarak gösteri düzenledi. Başkent Belgrad'da toplanan kalabalık hükümeti ihmalkar davranmakla suçluyor.
Sırbistan'ın kuzeyindeki Novi Sad'daki tren istasyonunda 1 Kasım'da beton sundurmanın çökmesiyle meydana gelen ve 15 kişinin hayatını kaybettiği kazanın ardından hükümete tepki gösteren öğrenciler başkent Belgrad'daki Slavia Meydanı'nda büyük bir gösteri düzenledi. Öğrencilerin protesto çağrısına destek veren çiftçiler, sanatçılar ve on binlerce kişi meydanda toplandı. Göstericiler kazada yaşamını yitiren 15 kişi için 15 dakikalık saygı duruşunda bulundu. Kalabalık, elleriniz kanlı, vicdanınız rahat mı ve öğrenciler anlayışın sesi yazılı dövizler taşıdı.
Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić göstericilerin talebi üzerine tren istasyonunun yapım ve onarımına ilişkin tüm belgelerde gizliliği kaldırsa da öğrenciler yayımlanan belgelerin eksik olduğunu savunuyor. Öğrenciler ayrıca daha önceki gösterilerde gözaltına alınanların da serbest bırakılmasını talep etti. İstasyondaki kazanın ardından İnşaat, Ulaşım ve Altyapı Bakanı Goran Vesić ile İç ve Dış Ticaret Bakanı Tomislav Momirović istifa etmişti. Savcılık soruşturması sonrası aralarında Bakan Vesic'in de bulunduğu 11 kişi gözaltına alınmıştı. Tren istasyonunda 2021'de yapılan onarım çalışmalarında ihmal şüphesi dile getirilirken polis olaya ilişkin çok sayıda kişiyi sorgulamıştı. Kazayla ilgili gösteri düzenleyen öğrenciler tepkilerini derslere katılmayarak da gösterirken bu durum kısa sürede ülke genelindeki çok sayıda eğitim kurumuna yayılmıştı. Sırbistan geneline yayılan öğrenci protestolarına akademisyenler, muhalefet milletvekilleri ve sanatçılar da destek veriyor. Cumhurbaşkanı Vučić, öğrencilere taleplerinin yerine getirildiğini belirterek derslere dönmeleri çağrısında bulunmuştu.
Brezilya'nın güneyinde düşen özel bir uçakta aynı aileden 10 kişi yaşamını yitirdi. Olay sırasında uçağın düştüğü yerde bulunan 17 kişi de yaralandı.
Brezilya'nın güneyindeki Gramado kentinde küçük bir uçağın düşmesi sonucu aynı aileden 10 kişi hayatını kaybetti. Olay sırasında uçağın düştüğü yerde bulunan 17 kişi yaralandı. İkisinin durumu ağır. Kazayla ilişkin açıklama yapan Brezilya Sivil Savunma Birimi, iş insanı Luis Claudio Galeazzi'ye ait özel uçağın kalkıştan dakikalar sonra Gramado kentinde henüz bilinmeyen nedenle bir binanın bacasına çarparak düştüğünü, ardından da patlama meydana geldiğini bildirdi.
Körüz Biz Derneği bu yıl ilk defa Gosti Sağlamcılık ödüllerini verdi. 3 kategoride engelliliğe dayalı ayrımcı söylem ve eylemleri kınamak için verilen ödüller düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Ödül töreninde İlke TV'ye konuşan dernek kurucuları ve gönüllüleri bütün platformlara, kurum ve kuruluşlara erişebilirliği sağlama yükümlülüklerini hatırlattı. Erişebilirlik bir lütuf değil, temel haktır diyerek çağrıda bulundular. Dernek üyeleri ana akımı sağlamcılığı pekiştirir tutumları sebebiyle eleştirdi ve bu yıl jüri özel ödülü Fatih Portakal'a verildi.
2024 Gostil Jüri Özel Ödülü Fatih Portakal'a gidiyor.
2023 yılında kurulan Körüz Biz Derneği bu yıl ilk defa Gostil Sağlamcılık Ödülleri'ni verdi. Galata Postane'de düzenlenen ödül törenine dernek kurucuları ve aktivistlerin yanı sıra gönüllüler de katıldı.
Yaygın Gostil ödülünün sahibi okullarda engelli öğrenci istemeyen yayvan yöneticiler.
Dernek kurucularından ve eş başkanlarından Meral Sözen, İlke TV'ye dernek faaliyetlerinin ve sağlamcılık ödüllerinin önemi konusunda değerlendirmelerde bulundu.
2024 yılı itibariyle ilk kez olmak üzere Gostil Sağlamcılık Ödülleri projesini hayata geçirdik. Aslında çok gecikmiş bir işti bize göre. Neden bugüne kadar yapmadık diye düşündük. Sağlamcılık aslında engelliliğe dayalı ayrımcılık diye çok kaba bir şekilde tanımını yapabiliriz. Engelliğe dayalı her türlü aslında erişilebilirliği sağlamamak veya söylem olarak ayrımcı söylemlerde bulunmak, işte eleştirmek istediğimiz kişilere kör, sağır, otistik filan demek gibi. Aslında biz günlük yaşamımızda sonsuz ayrımcılıkla karşılaşıyoruz. Bunların bazıları fiziksel bariyerler oluyor, bazıları da sosyal ön yargılar oluyor.
2024 yılında 3 kategoride sağlamcılık ödüllerinin verildiğini belirten Sözen, maruz kalınan ayrımcılıkların ifşa edilmesi ve gündemleştirilmesi gerektiğine vurgu yapıyor.
Öncelikle amacımız sağlamcılık kavramını aslında ana akımlaştırmak, tanıtmak, bu kavramın bilinirliğini arttırmak. Bununla birlikte bu sağlamcılık ödülleri dağıtılırken adaylar, finale kalan adaylar ve nihayetinde ödül alacak olan kişi ve kurumlarla birlikte neyin sağlamcılık olup olmadığını aslında anlatmanın çok somut, çok doğrudan bir yolunu bulduğumuzu düşünüyoruz.
Yıl boyunca kendilerine aday olarak gösterilen bütün sağlamcılık örneklerini sosyal medya hesaplarından yayınladıklarını belirten Sözen, sağlamcılığa dair farkındalık olmadığı için çözüm konusuna henüz gelemediklerini belirtiyor. Seslerini duyan bağımsız medya ve sivil toplum kuruluşları olsa da ana akımın sağlamcılık çalışmalarını görmezden gelmesinden şikayetçi Körüz Biz Derneği Eş Başkanı Meral Sözen. Psikoloji öğrencisi ve dernek üyesi olan Ferit ise toplu taşıma kullanımında yaşadıkları sağlamcılık sorunlarına değinerek belediyelerin çözüm sunmasını talep ediyor.
İETT'den biraz müzdaribiz. Biliyorsunuz İstanbul'da çok kalabalık bir nüfus var ve görme engellilerin otobüse binmesi, doğru otobüse binmesi bir problem teşkil ediyor. Yani siz durağa gidiyorsunuz, önünüze bir otobüs geliyor. Bu otobüsün ne olduğunu sorarken aslında binebileceğiniz otobüsler, ya binmek istediğiniz otobüs arkaya geliyor ve Geçmiş oluyor. Dolayısıyla erişilebilirlik bir lütuf değil, temel haktır.
Sağlamcılığı çeşitli alternatifler ve çözüm yollarıyla yıkmak istediklerini belirten Ferit, bütün kurum kuruluşlara seslenerek erişilebilirliği sağlamakla yükümlü olduklarını hatırlattı. Gecenin sunucusu Elif Nuraybaş ise sağlamcılığa dair farkındalık yaratmanın parçası olmak istediği için sunuculuğu üstlendiğini belirtti.
Bu da benim kapsayıcılığım. Ben nasıl kapsanacağım bir sunucu olarak. Bunlar benim Braille notlarım. Akışımızı burada Braille olarak çıktısını aldım. Etkinlikte akışı bu notlardan takip edeceğim. Böylece ben de herkes gibi eşit bir şekilde bir sunucunun yapabileceği her şeyi bu notlar sayesinde yapabilmiş olacağım.
Nuraybaş, ödülleri kamuoyunda sağlamcılığa dair farkındalığı arttırmak için verdiklerini belirtiyor.
Keşke böyle bir ödül vermiyor olsak tabii ki. <laughs> Ama vermek zorundayız. Vermemiz gerekiyor maalesef.
Derneğin bu yıl ilk defa verdiği sağlamcılık ödüllerinden yılın Gostil ödülü bir engelli bizim ülkemizi yönetemeyecek haberi sebebiyle The Economist'e verildi.
Bir engelli bizim ülkemizi yönetemeyecek diyen The Economist dergisine geliyor.
Yılın yaygın Gostil ödülü okulunda engelli öğrenci istemeyen yöneticilere verilirken 2024 yılı jüri özel ödülü ise Fatih Portakal'a verildi.
Son haberimizde şimdilik veda edelim. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde tekrar buluşmak umuduyla.